Değerli konuklar, sevgili dinleyiciler, Erzurum Teknik Üniversitesi'nin KARPAM yani Kariyer Planlama ve Araştırma Merkezi'nin organize etmiş olduğu mezun söyleşilerimizde bugün Erzurum Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümümüzden iki bin on dokuz yılında mezun olan Sefa Melek ve Ahmet Kemal Yetkin'le birlikteyiz. Sefa, Ahmet hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk. Şimdi e, öncelikle e, sizleri e, bir e, kısaca tanımak istiyorum. Ahmet, senle başlayalım isterseniz e, dinleyicilerimize.
Tabii. Ee, ismim Ahmet Kemal. Ee, Erzurum Teknik Üniversitesi'ne iki bin on beş yılında girdim. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden iki bin on dokuz yılında e, mezun oldum. Hemen ardından e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde e, ufak bir mekatronik mühendisliği e, yüksek lisans süreci oldu. Ondan sonra da bilgisayar mühendisliği yüksek lisans, e, yüksek lisansına geçiş yaparak şu anda da İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği ve yüksek lisansımı devam ettiriyorum. Aynı zamanda Hepsiburada şirketinde yazılım test uzmanı olarak çalışıyorum. Sefa'ya sözü devredeyim.
Ben devam edeyim. Ee, ben de Sefa Melek, Erzurum Teknik Üniversitesi'nde iki bin on dokuz yılında hani Ahmet Kemal'le birlikte e, mezun olduk. Sonrasında e, ben Testinium şirketinde yazılım test mühendisi olarak e, giriş yaptım. Yaklaşık bir buçuk yıl boyunca orada hem Garanti e, Bankası'nda hem de Pegasus'ta görev yaptım, Pegasus Hava Yolları'nda. Sonrasında e, altı aylık bir finans deneyimim oldu. Bir finansal teknoloji firmasında çalıştım. Şu anda da e, yaklaşık üç aydır Scorp şirketinde e, Q A Engineer olarak görev yapıyorum.
E, teşekkür ederim kendinizi e, tanıttığınız için. E, şimdi öncelikle e, böyle bir dost havasında ve bizi dinleyenlere böyle güzel bilgiler vermek açısından birkaç soru yöneltmek istiyorum sizlere. E, sırasıyla cevap verirseniz mutlu olurum. E, bu arada dinleyenler, dinleyenlerimize de e, bir küçük bir anekdot vereyim. E, Sefa ve Ahmet e, benden bir yıl sonra e, mezun oldular. E, bir, evet, benden bir yıl sonra mezun oldular. Ve e, mezuniyetlerine kadar hep birlikteydik. E, birlikte e, üniversitemizin e, başarılarına e, katkılar sağlamaya çalıştık. Birçok e, alanda birlikte çalıştık. E, gerek teknoloji takımlarında, gerekse e, Erasmus Plus hareketliliğinde e, arkadaşlarımla birlikte güzel işler e, yaptık. E, onlarla alakalı tabii küçük bilgiler de e, veriyor olacaklardır. Şimdi ilk sorumu e, sormak istiyorum. İlk sorum şu. E, iki bin on beş yılına geri döndüğümüz zaman e, Erzurum Teknik Üniversitesi'ni neden seçtiniz ve seçiminizden pişman mısınız?
Ben başlayayım. Ee, şöyle, Erzurum Teknik Üniversitesi'ni tercih etmemdeki en büyük e, etken e, teknik donanımdan kendimi tamamen geliştirebileceğimi düşünüyordum. Çünkü teknik üniversiteydi ve o zamanlar e, altı tane teknik üniversite vardı. Bunlardan biri de Erzurum Teknik Üniversitesi'ydi. E, bu benim için çok büyük bir etken oldu. E, pişman mısınız sorusuna da gelecek olursam asla değilim. Çünkü e, birçok kere Erasmus programına katıldım. E, Erasmus'la e, yurt dışını e, görme imkanı yakaladım. Birçok farklı ülkede bulundum. E, bunları tabii ki e, başka bir üniversitede olsaydım nasıl olurdu, nasıl şekillenirdi bunları bilemem ama bunları yaptığım için asla pişman değilim. Yani bu imkanları e, çok güzel bir şekilde gördüm üniversiteden.
Evet,
Ben devam edeyim.
Sefa.
Sefa, Sefa'da sıra.
Ee, ben de iki bin on beş yılında bu yaz aylarında şu anki gibi tercih dönemlerime döndüğüm zaman e, açıkçası biraz kafam karışıktı. Hangi bölümleri yazacağım, hangi mesleğe dahi karar verememiştim hangisini seçeceğime dair. Ee, o gün belki bilinçli olmayarak birçok üniversite, birçok okulu yazdım, birçok bölümü yazdım. İnşaat mühendisliğini o dönem önde tutarak mesela tercihler yapmıştım. Ee, sonrasında tercihlerim sonucunda bayağı ortalarda sırada olan Erzurum Teknik Üniversitesi geldi. Gittiğimde ne bölüm hakkında ne üniversite hakkında çok fazla bilgi sahibi değildim. Ama sonrasında her geçen gün artı artı hem okula hem e, bölüme olan e, sevgim daha da ilerledi. Daha çok benimsedim, daha çok e, ilgi duymaya başladım ve aslında benim ilgi alanımın burası olduğunu fark ettim. Ve e, hiçbir zaman da pişmanlık duymadım. Aksine her seferinde ben bazen derim hani bilinçsiz de olsa doğru tercihler yapabilmişim ve e, bu bilinçsiz tercihim benim hayatımda çok e, önemli bir rol aldı ve çok etkili oldu.
Değerli bilgileriniz için teşekkür ederim.
Peki şunu merak ediyorum. Ee, bir Erzurum Teknik Üniversitesi öğrencisi olarak e, hocalarımızın, idari, idari yönetimin e, sizlere karşı tavrı, davranışı nasıldı? E, çünkü bir öğrenci için bence en büyük e, önem arz eden şey e, bir insan olduğumuz için diyalog. Yani diyalog ortamınız nasıldı bölümde? Bunu çok merak ediyorum.
Ee, o zamanlar şöyle bir durum vardı. Ee, şu anki rektör hocamız Sayın Bülent e, Çakmak o zamanlar bölüm başka, başkanıydı bizim zamanımızda. Ve bu e, şundan dolayı e, belirtmek istiyorum. En baştan e, şu anki üniversitemizde tepeden aşağıya kadar herkesin çok ilgili olduğunun e, kanıtı olarak zaten Bülent Hoca kesinlikle çok bize e, yardımları dokundu. Bayağı bir şekilde e, yön verme konusunda olsun, kariyere yön verme konusunda olsun, vermiş olduğu elektronik dersleriyle çok e, yardımları dokundu ki keza diğer hocalarımız da aynı şekilde e, bunları bize görmemizi, vizyonumuzu daha da geniş, genişletmemizi sağladılar. Bundan dolayı e, idari anlamda e, hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadım. Yani üniversitede okurken, öğrenim hayatıma devam ederken.
Ben de şöyle anlatayım. Ee, üniversitedeki zaten hocalarla iletişimimiz, yani belki çok büyük bir üniversite olmadığı için e, normal geliyor olabilir hocalarla iletişimimizin e, kolay olması, ulaşılabilir olması ama e, gerçek anlamda okulda öğretim görevlilerinin bizlere sunduğu imkanlar, yani okulun imkanlarını bize sunmaları, dilediğimiz zaman ulaşabilme konusunda gerçek anlamda çok iyiler. Bugün hala arkadaşlarıma iş yerine farklı şey, okullarda okumuş arkadaşlarımla konuştuğumda ben e, anlatabiliyorum. Gidip bir laboratuvara rahatlıkla girebiliyordum. Anahtarlarımı dahi alabiliyordum. E, bir proje odası, proje odaları bizlere tahsis ediliyordu. Dilediğimiz zaman istediğimiz projeyi istediğimiz şekilde kendimizi geliştirmek istediğimiz her an okulun imkanları bize açıktı. Hocalarımız bize her zaman yardımcı oluyordu ve bu konuda e, gerçekten mutlu oluyorum Erzurum Teknik Üniversitesi'nde okuduğum için.
Buna bu arada şunu da eklemek isterim. Sefa çok güzel değindi orada.
Tabii ki.
Yani ben şu an İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum ve e, hocalara ulaşımım Erzurum Teknik Üniversitesi'nde hocalara ulaşımım kadar asla kolay değil. E, bu konuda yani e, hocanın direkt odasına gidip direkt e, birebir temasta bulunabilirken e, şu anki okuduğum kurumda mesela mail üzerinden bile e, bazen zor dönüşler alabiliyorum, yani ulaşım anlamında söylüyorum bunu hocalara. O yüzden gerçekten çok iyi imkan bu. E, bunu e, hocalarla birebir temasta oluyor olmak.
Evet, aslında e, güzel noktalara değindi. Yani e, yani insanın doğasında iletişim var. İletişim de e, böyle e, bu, bu tip kurumlarda başarıyı da getiriyor aslında. Hocalarla birebir diyalogda ya da yönetimle birebir diyalogda olmak öğrenciyi değerli hissettiriyor ve o kuruma ait hissettiriyor. Bu da hem kurumun hem de öğrencinin başarılı e, olmasını sağlıyor. E, bu konuda ben de hemfikirim. E, şeyden e, bahsedelim biraz isterseniz. E, Erasmus e, dedi Ahmet. E, Erasmus'un e, faydalarından e, bahsedelim biraz Ahmet istersen. Çünkü Sefa'nın Erasmus fırsatı olmamıştı. Sefa'yla da e, teknoloji takımlarımızı e, konuşacağız. E, Ahmet, senden Erasmus'la alakalı e, süreç, süreçten bahsetmeni istiyorum. Aslında e, biliyorsun zaten sen Erasmus'a başvurduğun zaman ben Erasmus Kulübü, Kulübü Başkanıydım. E, böyle de bir güzelliğimiz var. E, tam bir süreci, e, başvurudaki e, artılarımızı, e, butik bir üniversite olmamızın faydalarını e, dan biraz bahsedebilirsen e, mutlu olurum.
Tabii o konuda e, şöyle kısaca Erasmus'la benim tanışma e, hikayemi kısaca paylaşmak isterim. E, üniversitede ilk yıl bittikten sonra, e, ilk yılın ilk dönemi bittikten sonra, çok özür dilerim, İkinci dönem ders kayıtları aşamasında e, üniversitenin sayfasını ziyaret ettiğim zaman Erasmus diye bir şey olduğunu gördüm. E, ve o zamana kadar Erasmus nedir, nasıl, yani program neyi kapsar, neyi amaçlar bilmiyordum. Baktım başvuru tarihleri işte ders kayıt dönemi e, pazartesi bitiyorsa o da cuma bitiyor şeklindeydi. Ben de madem öyle cuma erkenden gideyim, buna kayıt yapayım e, diye düşündüm. Geldim, iyi ki de kayıt yapmışım bu arada. Kayıt yaptıktan sonra e, sınavlara girdim. E, sınavları geçtim ve Erasmus'a hak kazandım. Orada da hocam sizin gerçekten e, etkiniz, yardımınız çok büyüktü. Çünkü ben e, o Erasmus hakkında hiçbir şey bilmezken, siz tabii o zaman Łódź'daydınız, Łódź University of Technology'deydiniz. E, orada e, ki yardımlarınız için de ayrıca yine tekrardan teşekkür ederim. E, yönlendirmeler olsun, yani dediğim gibi üniversitenin her, yani en baştan en tepeden en aşağıya kadar herkes tarafından yönlendirmeler çok iyi oluyordu. Yani o zamanlar bir öğrenciyken bile e, çok güzel bir şekilde beni yönlendirmiştiniz. Bunun için gerçekten teşekkür ederim. Onun dışında e, vizyon olarak bana inanılmaz bir katkısı oldu Erasmus'un. Yani Erasmus'a gitmeden önce gerçekten e, yani bakış açısı olarak kendimdeki değişimi e, fark ettim. Farklı milletten, işte farklı ülkelerdeki hocalardan ders alarak, farklı milletten insanlarla beraber aynı ortamda yaşayarak ve bu nasıl yaşanması gerektiğini öğrenmeden tutup ta üniversitede hocalarla olan iletişime kadar etkileyen bir durumdu Erasmus. E, bu yüzden Tüm imkanlarını kullanmaya çalıştım. Döndüm. Döndükten sonra eksi on e, puan oluyordu. E, eksi on puanı aşabilmek için derslerime e, daha çok çalıştım ki ortalama, ortalamayı yükseltip o eksi on puanı averajı kapatayım. E, gittim. Ardından bir daha e, staj için tekrar gittim. Yani tüm Erasmus'un tüm imkanlarını okuldaki kullandım diyebilirim. Kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle herkesin mutlaka e, denemesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani e, sınavı kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Bunlar denenmeden bil, bil, bilinemeyecek şeyler. O yüzden e, butik dediğiniz gibi bütün butik üniversite olmamızın da e, farkıyla e, belki de kazanma oranlarının daha e, yüksek olduğunu düşünüyorum bu kısımda. O yüzden e, herkesin bu konuda yani önemli bir şekilde İngilizce dil seviyesine etki edebilecek bir e, programa e, başvurmasını ve araştırmasını öneriyorum.
Evet, bu Erasmus sürecinde tabii ki e, dış ilişkiler ofisimizin e, yardımları, destekleri ve e, oturmuş bir öğrenci kulübümüzün olmasıyla e, arkadaşlarımızın Erasmus'a başvuru süreçlerinde ve bu Erasmus'a başvuru e, gittikleri süreçte e, gayet destek olan bir üniversite portföyü çöz, çiziyor üniversitemiz.
Kesinlikle.
E, bu yönden de gelecek öğrencilerimiz, e, aday öğrencilerimiz e, çok şanslılar diye düşünüyorum. Zaten başka bir üniversitede e, kalkıp da e, şey yapmaları, e, bir Erasmus'a gitmeleri, gitme oranları sen de bahsettiğin gibi zorken bizim üniversitemizde gitmeleri e, çok e, rahat ve daha şansları fazla diye düşünüyorum. Ben de bir e, safkan etil olarak işte e, bahsetmek istedim bu süreçten de. E, teşekkür ederim Ahmet. E, Sefa, şimdi seninle devam edelim istersen. Tabii Erzurum Teknik Üniversitesi bir teknik üniversite. Teknik üniversite olmamız hasebiyle de biz öğrencilerimize teorinin yerine, e, teorinin yanında uygulamaların daha çok o, olmasını hedefleyen ve amaçlayan bir üniversiteyiz. E, zaten e, eğitim sistemimizde de bu çok fazla var. Eğitim sistemimizin yanında bir de bizim e, teknoloji takımlarımız var. Teknoloji takımlarımıza da çok e, önem ve değer veriyoruz bildiğin üzere. E, işte şu anda işte e, tüm Türkiye'deki üniversiteleri göz önüne aldığımız zaman Erzurum Teknik Üniversitesi'nin en büyük farklarından biri teknoloji takımları koordinatörlüğünün olması. Yani biz öğrencilerimizin teoriden e, uygulamaya geçişleri için e, Teknofest olsun, yurt dışı yarışmalar olsun birçok yarışmaya katılımlarını sağlıyoruz. Bunlardan biri de Türkiye'de dördüncülüğü olan e, Robotik Fetih bin dört yüz elli üç yarışmasında takım liderimizdin. E, bu süreçten biraz bahsedebilir misin? Üniversitemizin teknoloji takımlarına e, ya da teknoloji yarışmalarına e, giren öğrencilerimize destekleri nedir, nasıldır, e, maddi ve manevi? E, bunlardan biraz kısaca bahsedersen mutlu olurum.
Tabii ki. Şöyle en başından başlayayım isterseniz hocam. Ee, Gürkan hocamız e, bizim bir üst dönemimizdi ve Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünün ilk öğrencileri onlardı. Ee, ve biz de onların arkasından gelen ikinci sınıflar, ikinci kuşaklar olarak devam ettik. Ee, bizim şu an sizin yaşamayacağınız bir dezavantajımız vardı. Neydi o? Ee, herhangi bir teknoloji takımı, kulüp veya benzeri faaliyetler okulda çok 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 azdı. Birkaç tane kulüp vardı işte. Mesela Ahmet Kemal bahsetti. Birisi Erasmus kulübüydü. Ee, Erasmus'un mesela çok büyük faydaları oldu. Biz de o dönemde bu konuda bize yön gösterebilecek bir faaliyet yoktu. E, bunun neticesinde hani e, bu riski, bu eylemi bizim almamız gerekiyordu. İlk iki yıl zaten daha çok okula alışmayla geçti bizim de. Çok e, teknoloji takımlarından ziyade daha bölüme alışmayla geçti. İkinci yılın sonrasında ben Gürkan hocamızla daha böyle tanışmaya başladık. Daha e, samimi olmaya başladıkça e, artık teknoloji takımlarına e, oluşturmamız gerektiği fikrine vardık. Ya da daha var olan bir iki tane teknoloji takım vardı. Öncelikle onlara dahil olduk. Onun içerisinde çalıştık. İlk Teknofest e, yapıldığı dönem, ilk Teknofest'te. Evet. Oraya birlikte katıldık. O dönem elektronik ekibini bizler yürütüyorduk Gürkan hocamızın e, liderliğinde. E, sonrasında artık kendi ekiplerimizi kurmamız gerektiği kanısına vardık. E, onun neticesinde ETÜ Teknoloji takımı kurduk. Bugün birçoğunuz biliyorsunuzdur belki. E, Kenset'e kadar katıldı. Bu, e, hatta bu yıl geçmişti e, elemeleri de. E, ETÜ Teknoloji takımını kurduk. Onun ETÜ Teknoloji takımına dahil olan birçok arkadaşımız sonrasında farklı takımlar kurdu. Bunlar da hala okul içerisinde devam eden önemli takımlar. E, onun dışında Varda SkyTeam takımını kurmuştuk. E, onların dışında e, I E E E kulübünün kuruluşunda yer aldık. Orada e, faaliyetlerimiz oldu. Ya üniversite hayatımın özellikle son iki yılında tamamıyla o teknoloji takımlarına, bu tip projelere, bu tip kulüplere yer vererek hem yeni gelen öğrencilere yol göstermeye çalıştık hem de e, kendimizi geliştirmeye çalıştık. Bunun neticesinde zaten yarışmalarda belli oranda alıyorduk. Belli şekilde işte dereceler alabiliyorduk. Bunun e, dışında yaptığımız çalışmaları görünür kılabiliyorduk. Ama en önemlisi biz bu yaptıklarımızı ben okuldan mezun olduktan sonra e, farklı yerlerde, farklı iş başvurularında bunları kullandım. Hep bunların üzerine gittim, bunlardan anlattım. Çalışma albümümüzü, neler yaptığımızı, üniversiteye gelip hiçbir şey yapmadan üniversiteyi bitirmediğim, ben tamamen kendimi geliştirmeye odaklandığımı anlatmaya çalıştım. E, girdiğim mülakatlarda, görüşmelerde ve her seferinde de bu konuda olumlu izlenimler yarattığımızı düşünüyorum. E, bir üniversiteden bence alınabilecek e, maksimum iki verim varsa birisi Erasmus'tur. Diğeri de bence bu tip e, öğrenci faaliyetlerine katılmak, kendinizi geliştirebilmektir. E, ben en azından bunlardan birisini çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Bu da bana e, çok fazla olumlu e, geri dönüş oldu. Hem vizyon açısından hem diğer konularda çok farklı bakabilmemi sağladı.
Ee, teşekkür ederim Sefa. Tabii Sefa'yla da zorlu süreçlerimiz vardı. Ee, burada e, teknoloji takımlarımıza e, üniversitemizin destekleri sonsuz. E, zaten e, en büyük amaçlarımızdan biri e, ayakları yere basan, ne yaptığını bilen mühendisler yetiştirmek üniversitemizde. E, çok şükür bu vizyonda ve misyonda hiçbir se, se, e, sapma ya da sekmeye uğratmadan bu süreci bu yürüt, yürütmeye çalışıyoruz. E, kısa bir bilgi vereyim bu haseple Sefa. E, şu anda Erzurum Teknik Üniversitesi'nde bu yıl on altı Teknofest takımı e, ön başvuru yaptı. E, ki biliyorsun bu sayı iki ya da üçtü zamanında. Ve bu on altı Teknofest takımından sekizi finalist. Hatta dün dön, döndüm daha Ordu'dan. E, tarım teknoloji tarım teknolojileri kategorisine de bir takımımız dün e, şeye girdi, e, yarışmaya girdi. Gururluyuz, mutluyuz. Üniversitemizin vermiş olduğu bu destekle ve sizin de çabalarınızla üniversitemizdeki te- teknoloji takımları sayısı bayağı bir arttı ve e, bu yönden de e, yine teknoloji te- e, teknik üniversite olmamızın avantajlarını e, öğrencilerimiz yaşıyorlar. E, şimdi son bir soru sormak istiyorum. E, bir ayrıca sürenin sonuna gelmek üzereyiz. E, aday öğrencilere tavsiyeniz nedir? Ahmet'le başlayalım. Yani e, aslında şunu so- sormak istiyorum. Ha, bunu sormak istiyorum. Direkt sormak istiyorum. Erzurum Teknik Üniversitesi'ni bir aday öğrenciye tavsiye eder misiniz? Neden tavsiye edersiniz?
Tabii, şöyle söyleyeyim. Ee, öncelikle e, şimdi aday öğrencilere tavsiye kısmı üniversitede okuy- okuyacak olan ve üniversitede yapması gerekenleri e, olarak değerlendireceğim. Ama diğer soruda Erzurum Teknik Üniversitesi'ne iki sorum oldu burada. Yani tavsiye eder miyim etmez miyim o kısımda?
Evet, yani öncelikle aday öğrenciye ne tavsiye edersiniz? Yani bir üniversite hayatında bir, bir çünkü dönüm noktasındalar şu anda.
Tabii.
Bir üniversiteyi tercih ederken neye dikkat etmeliler ve Erzurum Teknik Üniversitesi'ni tavsiye eder misin?
Hı hı. Tamam. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, aday öğrencilere en büyük tavsiyem şu olacak. Erzurum Teknik Üniversitesi'ne geldikten sonra tercih ettiklerini varsayarak e, burada öğrenim hayatları boyunca, öğrenim e, süreleri boyunca mutlaka e, iş dışı, bu işte yaptıkları herhangi bir uğraştıkları e, dersin bir projesi olur, herhangi bir şey olur. Bunun dışında mutlaka e, kendilerini geliştirmeye yönelik e, teknik anlamda şeylere yönelmeleri gerekiyor. Keza Sefa'nın söylediği kulüpler bunlardan en önemlileri. Erasmus, işte teknik kulüpler. Bunun dışında da e, Mutlaka e, bu alanda ben şundan en bir basit örnekle söyleyeceğim. Mezun olduktan sonra işte yüksek lisansa başlamadan önce bir şirketin e, mülakatına girdim. Bu mülakat sonucunda e, mülakatın sonundaki iki tane senior e, mühendis, kıdemli mühendisler bana şöyle bir tavsiyeleri oldu. İşte çok güzel bir şekilde Erasmus'larla C V'ni güçlendirmişsin, çok güzel bir şekilde e, işte güçlendirip e, ilerlemişsin. Ama burada işte teknik anlamda kendini geliştirdiğin noktalar bayağı fazla ve burada sen teknik anlamda kendini yazın ne, ne yaparak geliştirdin diye bana bir sordu. Ben de düşündüm şöyle bir. E, açıkçası üniversitenin ilk birinci, ikinci yıllarında yazları bir şey yapmadığımı e, fark ettim orada. Bu benim için suratıma çarpan bir soğuk su gibi oldu. Yani e, aa, ben kendimi geliştirmiyormuşum. Hiç bir şekilde üniversitenin derslerine bağlı kalıyorum ve onun dışında bir şey yapmıyormuşum olarak gördüm. O yüzden en büyük tavsiyem mutlaka okul dersleri dışında da kendilerini geliştirmeleri ve bununla uygun hareket etmeleridir. Ki en büyük ikinci tavsiyem de dil. Ee, ben e, dilin o kadar önemli olduğuna inanıyorum ki yani bu olmasaydı belki de şu anda bulunduğum yerlerde olamayabilirdim. O yüzden mutlaka İngilizceyi kesinlikle e, en üst düzeyde tutmak gerekiyor. Diğer soruya gelecek olursam Erzurum Teknik Üniversitesi'ne ben şu anda e, elektrik elektronik mühendisliğini bitirdim, evet, ama şu anda bilgisayar mühendisliği üzerine yöneldim ve yazılım alanındayım tamamen. O yüzden e, eğer ki bu alanlarda işte çalışılması düşünülüyorsa mutlaka yani e, geldikten sonra da kendini geliştirmek dışında üniversitenin çok fazla da eğer ki en üst top level üniversiteler değillerse, örneğin işte ODTÜ'dür, e, İTÜ'dür gibi böyle üniversiteler değillerse mutlaka kişilerin e, böyle işte şu üniversite mi olsun, şu üniversite mi olsun değil de Erzurum Teknik Üniversitesi'nin şartlarını görerek yeni olmasının ve bütün imkanların yeni olmasının lab, lab'daki cihazlardan e, hocaların tutumuna kadar e, değerlendirmesini öneririm. Bu yüzden tavsiye ederim eğer bu alanda düşünüyorlarsa.
Teşekkürler. E, Sefacığım e, senden de dinleyelim.
E, seste bir problem mi var?
Yo, şu anda sesin de gayet net geliyor.
Süper.
Problem yoktur. Evet Sefa, iki dakikamız kaldı. Hızlı bir şekilde özetlersen çok mutlu olurum.
Ee, şöyle sorayım Sayın Hocam. Ee, üniversiteye yeni girecek arkadaşlar için mi, yani tercih edecek arkadaşlar için mi, yoksa halihazırda bölümü tercih etmiş arkadaşlar için mi tavsiye vermemizi istersiniz?
Tercih edecekler için tavsiye edersen çok mutlu olurum.
Tercih edecek arkadaşlar için e, şöyle söyleyeyim. Eğer ki ODTÜ, İTÜ, Bilkent'i veya çok üst seviye birkaç tane bir elin parmağını geçmeyecek üniversiteleri kazanmıyorsanız kesinlikle Erzurum Teknik Üniversitesi'ni yazdığınıza pişman olmazsanız, olmazsınız. Eğer ki teknik olarak bakıyorsanız, belki sosyal hayatta daha güzel üniversiteler vardır ama teknik anlamda istediğinizi e, zaten kendiniz geliştirmek durumundasınız. Bu üniversitelerde değilsiniz. Kendi kendinizi geliştirmek durumundasınız. Kendi kendinizi geliştirmek için de çok güzel olanakları olan bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Hem e, teknolojik altyapısı olarak hem e, öğretim görevlilerine ulaşım açısından hem de daha önemlisi, eğer ben bugün öğrenci olsam, bir, ya tercih etsem Erzurum Teknik Üniversitesi'ni kazandığım anda e, Gürkan hocamızın yanına gelirim, ona yapışırım ve sömürürüm. Hiçbir şekilde bırakmam. Buradan çok büyük fayda göreceğinizi düşünüyorum.
Eyvallah, sağ ol. E, teşekkür ederim Sefa. E, güzel duyguların için de teşekkür ederim. E, biliyorsun burada bir aile ortamı var.
Evet.
E, biz aile ortamında bir e, aile bireyiz. Üzerimize düşen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Sizler de bizim ETÜ ailesinin e, bireyleri olarak e, bizim gönüllü elçilerimizsiniz şu anda. E, sağ olun, e, her tarafta Erzurum Teknik Üniversitesi'nden aldığınız e, e, eğitimi ve e, bilgiyi e, hiç e, şey yapmadan açık yürekle her yerde ifade ediyorsunuz. Te- çok teşekkür ederim sizlere de. E, yayınımız burada sona eriyor. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Aday öğrencilerimize de Erzurum Teknik Üniversitesi'ni e, tercih etmelerini ve buradaki ayrıcalıklardan faydalanmalarını istiyorum. Herkese kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi günler, teşekkürler.
Hadi iyi günler. Sağ olun.